Ay! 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 Allah! Anam! Anam!
Ne oluyor anne ya?
Anam! Ay, sen kimsin? Anam!
Benim benim Emel.
Ay! Ay! Ay!
Anne ödümü patlattın ya, ne oluyor?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlara çıkar ya Rabbim. Kabusun da hayırlısı olur mu bilmiyorum ama.
Ne oluyor anne, ne gördün?
Emel, çok kötü kabuslar gördüm. Karabasanlar çok kötü, çok kötü. Ah!
Anlat bakayım, ne gördün?
Muzaffer Bey almış bu kadar bir testereyi.
Ha.
Kör. Yatırmış beni. Kıtır kıtır, kıtır kıtır kesiyor. Öldürüyordu beni kız.
Ay harbiden kabusmuş yani. Ama kaçırdığım bir şey var. Muzaffer Bey her şeyin en iyisini, en yenisini kullanır. Öyle kör testereyi anca rüyanda kullanır yani.
Geri zekalı geri zekalı konuşma salak. Git bana su getir.
Ya anne, bu Muzaffer Bey öğrenmiş olmasın gerçeği?
Kız, beni delirtme ha. Kabusun birinden uyanmışım zaten. Bir de benim başıma dikilip kabus kabus laflar etme.
Vallahi çok aklım karıştı benim. Yani düşününce hiç normal gelmiyor. Niye bu adam Emre'yi çıkarttırdı içeriden? Niye kovduğu çocukları yemeğe çağırdı? Sana mantıklı geliyor mu bu?
Kızım niye olacak? Muzaffer Bey'in taktiği işte. Nefise buna yüz vermiyor ki. Soğuk davranıyor. Ya bir kocana sarıl değil mi? Bir öp, bir sev. Yok. E Muzaffer Bey de düşündü demek ki ben dedi çocuklara iyi davranayım da Nefise de bana yakınlaşsın. Taktik işte.
Hı, bu mu yani?
E bu tabii. Allah Allah. Öğrenseydi herhalde çoktan bizi kapının önüne koymuştu.
Sen demedin mi Tuğba Muzaffer Bey ile konuştu diye? Ya her şeyi öğrenip anlattıysa Muzaffer Bey? Belki de senin bu kabusunda gördüğün şey hani malum olur derler ya. Öyle bir şey olmuş olmasın?
Sen bana aptal mı demek istiyorsun?
Yok anne, öyle demek istemedim. Yani belki de bu kabuslar bir işarettir ha?
Ha? Ama rüyaların tersi çıkar Emel. Rüyaların tersi çıkmalı, tersi çıkmalı.
Kabusların da mı tersi çıkar annem ya?
Dur bakayım. Ee, ha. Bunların ışığı yanıyor.
Ee?
Demek ki taktik işe yaradı. Ha. Nefise Hanım'ın keyfi yerine geldi. Şimdi kocasını ödüllendiriyor. Maşallah.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.